Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar bu, bugün sizlerle birlikte FNAF dördü bitireceğiz. Ben Kerim.
Ben de Duru.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz.
Evet, new game diyoruz. Yes de. Evet, yes de.
<laughs>
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz. İnşallah çok güzel geçer. İnşallah bitiririz geceyi.
Kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın arkadaşlar ya. Bizi bir patlatın bir. <laughs>
Arkadaşlar bizim adımız D K Fantastic Fanatics.
Evet. Fanatik, fantastik.
<laughs>
Fanta. Neyse, hadi başlayalım ben. Don't be scared. Okay. Tamam.
Aha.
Evet, başladık.
İlk önce bu arkadaşımız buraya gidiyor.
Sanki oynamış biri önceden.
Biz arkadaşlar önceden bir denedik.
Arkadaşlar evet. Bir ilk geceyi geçtik arkadaşlar. Yatağa gideceksin galiba kanka.
Evet doğru doğru.
Git bakalım.
Ağlıyor arkadaşlar şu an.
Şeylerin yanına geldin mi? Peluşların yanına.
Geldim geldim.
Bir daha gel bak.
Burada düşecek arkadaşlar.
Ha doğru, düşüyordu. Evet, ağlıyor arkadaşlar.
Şimdi başlıyoruz oyuna.
Evet, tomorrow is another day.
Arkadaşlar saat beşli saatlere gelince bir sıçrama oluyor.
Anam. Biz de... Evet. Bak ne diyor? Oğlum bir okusaydım. <laughs> Bak flashlight diyor.
Ya biliyoruz oğlum ya.
Tamam, bununla ışık yanıyor. Ne diyor? Bir şey diyor. Oğlum bir okuyayım. Double tap. Ha.
Oraya öyle gidiyoruz işte kanka, ben oynadık ya.
Doğru doğru. Zaten bir geceyi geçtik oğlum. Evet arkadaşlar.
Saat on iki arkadaşlar şu an.
Aç bakayım şey.
Bir yok arkadaşlar.
Warning diyor. Anlamadım. Neyse boş ver.
Şuraya bakalım, şuraya bakalım.
Arkadaşlar ilk gece kolay. İlk gece bir şey olmuyor. Ne Freddy geliyor ne şey geliyor.
Arkadaşlar bakın.
Hı.
Ee, di, e, özellikle dinliyoruz.
Hı hı.
Dinliyoruz. Ee, eğer bir du- şey nefes sesleri duyarsanız hemen kapıyı kapatın.
Evet evet. Aynen öyle.
Ee, bir şey duymazsanız e, <clears throat> ışığı açın.
Tamam gidin buradan. <laughs> Evet.
<laughs> Bir şey duymazsanız ışığı açın gidin.
Evet. Şimdi Freddy yiyecek bizi ama yarım saattir buraya bakıyor.
Işığı açın bakın. Şimdi sonra abi anlatamadım. Dur sen anlat.
Tamam bak. Diyor ki. Ne diyeceğim?
Bekle.
<laughs> Evet.
Şuraya bakalım.
Şimdi ışığı açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bir ses duyarsak kapıyı close the door diyeceğiz.
Aynen.
Korunmak amaçlı. Ee, nefes sesi duymamız gerekiyor.
Nefes sesi duyarsak kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra bir şey duymazsanız e, flashlight'la bakıyorsunuz ve e, sonrasında e, yani duymazsanız bakarsanız biri yoksa gidiyorsunuz.
Evet. Mesela böyle arkadaşlar. Hı hı.
Biri, biri varsa kapıyı kapatıp gidiyorsun.
Kapatıyorsun. Aynen. E, ilk gece kolay geçiyor zaten gençler.
Şu an arkadaşlar saat zaten bir oldu.
Saat bir olmuş. Evet arkadaşlar. Arkaya dön bak, yatağa da bak.
Arkaya bakalım.
Evet, Freddy'nin olduğu yere bak.
Yine Freddy var.
Var mı Freddy?
Freddy var.
Ba bakayım bazen korkunç surat falan yapıyor Freddy. İyi tamam yaptım.
Ya ama sonradan geliyor oğlum. Bayağı beklememiz lazım.
Hmm. Bazen ilk gecede de oluyor ama. Dikkat etmek gerekiyor. Hep kapıyı kapatırsan da gelir belki.
Aha şurası. Aynen.
Bilmiyorum yani. FNAF dördü neredeyse ilk defa oynuyoruz diyebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Saat iki oldu bu arada.
Tamam. beşte zaten gün başlıyor. Okey.
Ay be altıda.
Pardon altıda, pardon altıda başlıyor.
Arkadaşlar altıya doğru bir şaki şey görüyorum. Neydi?
Chucky değil lan. Evet. Freddy, Chica falan.
Chica.
Chica da gelebilir.
Chica geliyor. Ben önceden Chica'yı gördüm arkadaşlar.
Bonnie var, Chica var.
Şöyle hemen koridorun arkasına gitti.
Ben de Chica'yı gördüm. Dişleri böyleydi, şey gibiydi.
<laughs> Dişinde sekiz bin tane diş var.
<laughs> Harbiden ha.
Dişinde sekiz bin tane diş.
Dişinde sekizden de evet. Arkadaşımız kendisi çok havalı bir laf etti.
Ama gerçekten dişinde sekiz bin tane diş var.
<laughs> Saymaya üşenme. Tamam yak bakayım işi.
Arkamıza bakmayı unuttuk.
Tamam baksana arkaya.
Neyse ya.
Ben bir şey gördüm sanki hocam.
Ben de gördüm hocam.
Hocam ben sanki bir şey gördüm.
Hocam ben de gördüm.
<laughs> Bir vara mı gitsek sence? Ben var ya fena çığlık atarım he. Eğer görürsem bu.
Hocam bakıyoruz. Tık. Hocam biri yok derik.
Bir yatağa geri dönelim istersen. Bir yatağa geri bakalım.
Hocam bakıyorum yatağa. Hocam biri yok.
Tamam tamam gidiyor. Zaten üç saatimiz kaldı değil mi? Eminsin altıda olduğuna.
Aynen hocam. Ha?
Eminsin altıda çünkü.
Aynen aynen.
Tamam.
Zaten izleyiciler de oynamıştır belki. E, onlar da görmüştür altıda olduğunu.
Aynen öyle.
Şu an birileri yok.
Evet. Evet bakıyoruz.
Oo, gördün mü?
Görmedim.
Lan Bonnie vardı. Aa!
Emin misin?
Dur dur dur.
Efendim.
Bak.
Ben görmüyorum.
Bonnie'yi gördüm ya.
Bir daha yatağa mı? Ne ara gördün oğlum sen?
İzliyorsun.
Ben bir şey gördüm dedi.
Oo.
O, şimdi ne yapacağız biz? Kapıyı mı kapatacağız?
Hayır şimdi zaten saat dört olacak.
Gelip jumpscare atmayacak. Ee, arkadaşlar anlamadım. İki saatimiz kaldı değil mi?
Bakalım. Bir yok.
Oğlum bak yatak çok sıkıntı. Yatakta sürekli bir şey geliyor.
Yatak çok sıkıntı ya. Bak. Bak abi.
Bak gördün mü?
Bak abi.
Bir şey olacak bize abi.
Şöyle bakalım. Yok yine. Durdururum değil mi? Ha, okey.
Devam.
Arkadaşlar neyi durduruyorsun ki kanka?
Harbiden. Evet arkadaşlar geri geldi.
Abi.
Hı. Ne ne?
İzliyoruz.
Ben gördüm.
Ben de bir şeyler gördüm abi orada.
Ben gördüm.
Arka arka.
Peki kapıyı ne zaman kapatacaksın oğlum o zaman?
Nefes sesi geldiğinde ama sesi fullememiz lazım.
Ama bir şey diyeceğim, o Freddy çıkınca da bence kapatmalıyız. Ne diyorsun?
Niye ki abim?
Gerçi o da doğru. Arkadaşlar. Aç ışığı. Yok kimse yok yok.
Nefesini de duymamız lazım.
O yatak çok sıkıntı, ben sana diyeyim.
Beş oldu gelin. Bir saatimiz var.
Bakalım.
Bitmesine. Yok yok. Yok. Peki yatakta
Yatağa az önce baktım.
yatakta kapıyı kapatabiliyor muyuz?
Yatakta kapı var.
Denesene, bilmiyorum. Kanka ilk defa şey yapıyorum ben.
Ne yapalım?
Dur bakalım dostum. Yok arkadaşlar. Tepede.
Bir şey yok arkadaşlar.
Tamam. Arkamızdan gelince şey yapamıyorum.
Aç nefessiz.
Ha, ilk günü bitirdik arkadaşlar.
Oo. Tamam. Bu geceyi de bitirdim öyle.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an biraz e, moda geçtik. Yani moduna.
Tamam, yine geldi bizim ahbabımız. Evet şimdi
Nereye gideceğiz?
çok merak ediyorum. Acaba düşeceğiz mi?
Bilmiyorum işte.
Bakalım.
Lan? Evet.
Aa bak over there bir şey var. Git bakayım sen de.
Allah'ın izniyle gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, yeni bir yatak odası.
Bu niye burada hep?
Sarı sarı. O gözleri oradaydı, gördün mü? Bak gözleri orada.
Aa.
Ay her yerde ya. Televizyon.
Arkadaşlar biz ne yapacağız?
Bakayım televizyona.
Ama bak ama.
Korkmadık gençler. Tabii ki de korkmadık.
Eee bir şey yok. Böyle çıkarsa bir anda ama yapmamı gerekiyor. E, sarı dolar yiyeceğiz ama.
Evet, buraları yiyeceğiz yoksa.
Abi. Abi ben bunu biliyorum ya.
<laughs> Buna gideceğiz değil mi? Buna mı yürüyeceğiz? Ne yapacağız oğlum?
Ya ben bunu biliyorum. Bak buralardan bir şey çıkacak.
Ne yapacağız? Eyvah eyvah. seksen diyor, yetmiş dokuz diyor. yetmiş yedi ne oluyor oğlum?
Bu saniye bitince çok kötü şeyler olacak Duru. Sen oyna, sen oyna.
Sen niye bana çeviriyorsun?
Sen oyna dur, ben çok korkacağım çünkü.
<laughs> Bak şimdi. Ama biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Dur bir şeyler çıkacak bak eminim. Bak sadece bir şeyler şey.
Işık kapalı mı dursa acaba?
Işığı açığı tut. Açık tut. Bak. Oo.
Yerinden oynadı hocam.
Şimdi bak otuz olduğunda bakacağız buna.
Sen de oynadı mı sen buraya?
Ben hayır burayı gördüm ama. Dur otuz olacak tamam.
Kanka tamam tamam.
Bak. Aç ışığı. Bırak. yirmi olduğunda yine bakalım. Sakın üstüne basma. Aç aç.
Kanka.
Evet.
Kanka on saniye geldi o zaman.
Onu da açalım. Onu da açalım.
Pardon pardon.
Her şey Burada Too bad mi?
Too bad.
Ne diyorsun lan?
Oyun mu bitti acaba? Biz mi?
Hayır hayır, too bad dedi.
Night iki kardeşim.
Too bad dedi, çok kötüsün dedi.
<laughs> Anladım onu oğlum. <laughs> Evet, ikinci geceyle beraberiz arkadaşlar.
Arkadaş her an çıkabilirler yani. Bu arada nefes dinlememiz lazım.
Tabii sen daha iyi biliyorsun.
Freddy sesi, Freddy'nin sesi geldi.
Emin misin?
Eminim.
Kapıyı kapa. Sana ne demiştim? Bak kapıyı kapa demişti ses duyunca. Ay bir an kulağımı götürmüşsen jumpscare atıyordu. <laughs>
Burada.
Diyorsun. Ben bir ses duydum Kerim.
Bak bak.
Ben o yataktan çok tırsıyorum. Hep bir şey çıkıyor.
Burada, burada, burada.
Emin misin? Oğlum bak hep bana döndürüyorsun o kamerayı. <laughs> Tam jumpscare yiyeceğiz, kamera bana dönüyor.
<laughs> Burada. Oo, bak saat daha on ikide böyle oluyorsa.
Biz bittik oğlum.
Bakalım. Oo, çok güzel kanka.
Ana! Orada bir varlık gördüm ben.
Şu bu e, tilki olan tilki gibi. Bak.
Abi bittik biz bittik. Kerim bir şey diyeceğim, o kapıyı kapatayım mı burada biraz?
Aa, yatak. Bakalım.
Tamam. Yatağa dönüp kesin yatakta var bir şey.
Yatak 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 yatak.
Dedim ben sana.
Şu o kadar hızlı oynamamız lazım ki.
Aynen. Tamam oğlum saat bir. İyi iyi. İkinci gece bitecek bak saat bir. Halledeceğiz oğlum bir. Ee, tamam halledecek.
Dur bu. Bir de şuraya bakalım yine.
Arkadaşlar. İkinci gecede gittik.
Ee, merhabalar ee, arkadaşlar. <laughs> Ben çok korktum.
<laughs> Continue diyeceksin herhalde. <laughs> Ben çok korktum diyor ya.
Aha yine bu sefer sen oyna durun.
Bak. Hmm, <laughs> ver bakayım ver. Ben oynarım.
Ben oynayayım abi.
Ben oynarım.
Abi az önce
Yok az önce.
bak saat on ikide yatakta yine bir şey olacak.
Ama bir şey diyeyim mi? Emin misin? Telefonu bir anda
Kanka.
Telefonu bir anda. Kaç yedi?
Arkadaşlar. Saat bir olduğunda bak hızlı gidiyor artık şeyler.
Bak.
Susalım. Oo.
Biz o nefes sesini duymamız gerek.
Ama Freddy'nin o
Ama yatakta ne yapacağız biz? Yatağa gel, biz hep yatakta yakalanıyoruz Freddy'ye.
yataktakiler arkadan da hemen çıkabiliyor.
O zaman bu ne demek oluyor? Bence bir şey demek oluyor.
Bakalım. Tamam. Bak çok korkunç. Gerçek hayatta da olduğunu düşünsene, bir anda ışınlanıyor çıkıyor.
Mesela dolabından böyle bir şey çıkıyor. Yatağından böyle bir şey çıkıyor.
Ne yaparsın kanka?
Ben herhalde kendimi kaybederim dostum yani. Göremiyorum.
Evet, bunu gördüm. Evet arkadaşlar.
Nerede kalmış? Kanka bir anda adam, aa saat bir oldu. Çok güzel. Ha.
Evet.
Durun.
<laughs> Gördüm.
Oo.
Sanki bir şey gördüm.
Durun sana bir şey biliyorum şu an.
<laughs> Bak bak kamerayı bana çekiyor. Ben korktum. Ben korktum.
Ya dur şimdi gel.
<laughs> Şimdi bir anda fırlarsam hiçbir şey yok.
Oldu mu bir şey söyleyeyim. Bak sadece bakıyorum. Dedim ben de şöyle bakıyorum yani bir yandan.
Tamam sen bakıyorsun tabii, ben sana baktım demiyorum kanka. Aç ışığı.
Oo. <laughs> İzliyorlar bizi.
Abi. Evet evet.
O zaman arkamıza bakalım. Saat iki oldu bu arada.
Bak saat iki. Saat iki. Sen bir an gerildin sanki onu görünce.
Durun.
Yapıştır yavrum.
Nefes sesi bir dinleyelim öyle.
Hiçbir şey yok. Aç aç.
Ama şimdi bak arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Part ikide sizlerle beraber geri döneceğiz.
Olmuyor. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Bu videodan biz de bu kadar. Hepinize hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.